Dün ne?
1200 UC ile başlayalım.
Bana bir 900 UC atsan hayrına.
Şu an için mi?
Lan olur, fark etmez.
Ne zaman başlıyorsun?
Valla hafta sonu başlayacağız 1200 UC ile.
Sen abi ne zaman başlıyorsun? Tamam, ben alayım abi şimdiden o 1200 DC'yi.
Bizde kazanan alıyor.
Tamam abi, ben kazanacağım için alabilirim.
Bak önümüzde bir ekip var, gördünüz.
Gördüm abi. Senin görüp göremeyeceğin her şeyi ben görüyorum İbrahim abi.
Gel abi.
Oğlum niye sisli olmuş lan bura böyle?
Bugün de böyle oynayak, sessiz oynayak.
Bu rütbesiz abi bu.
Watch out!
Şurayı aldım.
Marked a location.
Tamam, ben onları vurdum, sen rahat ol. Silah bulduğum gibi onlar bende. Yaz onları bana. Silah bulduğum gibi onlar bende. Yaz onları bana.
Ben tabancayla gittim abi. Tabancayla gittim.
Aa, o yepi vardı, alamadım. Aa.
İçeri gir.
Ulan.
Abi vurmayın ya.
Abi bir adam da atladı. Ulan oğlum burada adam var.
Of. Kit kalmadı ki abi.
Mami mermim kalmadı.
Bende de kalmadı. Böyle bıçağı bir koyacağım. Böyle bıçağı.
I need a weapon. I need a weapon.
Bak şuraya, şurada adam var.
Marked a location. Help!
Şu
Watch
Mami, Mami.
binada.
out!
Şuraya, şurada adam var.
Watch out!
Şurada şurada abi.
Şu binada.
Watch out!
Önümüzdeki bina Mami.
Hayır hayır, şu var ya.
Watch out!
Şu
Mami.
Bak şurada.
Watch out!
neyse.
Ne şey, hiçbir şeyim yok.
Şurada.
Bekle, görünme.
Watch out!
Görüntü verme. Bekle, görünme. Görüntü verme. Ben de biliyorum orada. Ben de biliyorum orada.
Abi aslında
Oğlum diğeri.
Adam silah bulmuş oğlum, biz ne yapalım? Adam silah bulmuş.
çıkıp gelebilirsin abi. Görmüyorsun. Çıkıp gelebilirsin abi. Görmüyorsun.
Neredeler Mami?
Abi üst tepe var ya, hangarın olduğu taraf.
Neredeler Mami?
11 mermim var Mami. Var mı? 95 mermim var Mami. Var mı? 95.
Adamda M4 var ha. Adamda M4
Oğlum adam nerede biliyor musun?
Mami nerede?
Oğlum adam nerede biliyor
Mami nerede?
abi.
musun? Adam şu gözetleme kulesinde bak.
Marked a location. Marked a location.
Biz de biliyoruz orada
Evet orada.
Gözetleme kulesinde bak.
da.
Marked a location.
Biz de biliyoruz orada da.
Ulan bombayı sallasam girer mi ki oraya? Ulan bombayı sallasam girer mi ki oraya?
Girmez.
Girmiyor. Bir girse aman.
Ben de bir tane tava sallayayım mı oraya? Tava.
Girmiyor. Bir girse.
Önümde.
Bir tane tava sallayayım.
Mami önümde o. Oradan çıkmış. Ulan. Ulan. Çok açım. Gitti. <laughs> Gitti.
Yuhu. Ama dedim ben yanına varırsam patlatırım. Ama dedim ben yanına varırsam patlatırım.
M4'ü var. M4'ü var. Bir kişi daha var ha. Baygınmış. Aa.
Oo.
M4'ü kimseye yar etmem Mami.
M4 M4 umurumda değil ya.
M4'ü kimseye yar etmem Mami.
M4 M4 umurumda değil ya.
Sinan abi noktayı koydu.
Hı.
Sinan abi noktayı koydu.
<clears throat>
Biz nefes alsak yeter bize. Biz nefes alsak yeter.
Ben ol.
Sinan abi şu ödüllü odalara ne zaman geçiyoruz?
Bu hafta başlayalım.
Bu hafta içi mi?
He?
Bu hafta içi.
Hafta sonu başlayalım ya. Hafta sonu en azından herkes de oyunda olur. İyi bir ödüllü oda açarız.
Araç.
Çantamda yer yok.
Nerede abi?
Önümde.
Watch out!
Eğimde.
Geldim. Geldim. Kal orada abi, ben alttan
Aa, açıktan
Geliyor mu?
Araba gidiyorum.
koşuyorum.
Gidiyor mu oğlum? Gitti la.
Gitti gitti.
Watch out!
Lan gelecek diye bekledik o kadar.
Abi bende de adamlar var bu arada. Aklınızda bulunsun.
Ya sen orada ne yapıyorsun?
<coughs>
Ne yapıyorsun?
Sinan abi senin silahı buldum ha.
Oğlum mami elime çekmişim Uzi'yi.
Ömer. Bir baygın var.
Tepe.
iki kişi.
Nerede?
Nerede bir baygın var?
İşaretlediğim yerdeydi.
Hani bir daha at.
Şurada.
Marked a
<clears throat>
Ha?
location.
Binaya girmiş olabilirler bak.
Abi benim orayla alakam yok.
Ben gene açıktan herkese meydan okurcasına.
Kaldırmış.
Watch out!
Şu binada.
Abi de elimdeymişken çanta alayım.
Oo. Sinan abi ben seni bir tane şimdi gözük.
Hangi binada demiştin?
Şunun önünde.
Watch out!
Çatının önündekinde mi?
Yok, içinde. Çatıya şeye çıkıyor.
Marked a location.
Üst kata çıktı. Mami üst kata bir merdiven tarafına çatıda adam.
Marked a location.
Canı bir onun. O muydu? Bir kişi daha var değil mi burada?
Baygın baygın.
Allah razı olsun kardeş.
<coughs>
556 ihtiyacınızı karşılar burası. Aha bir canı da buldum.
İyi yaşa. İyi yaşa Mami.
Hep beraber abi.
Hayırlı yaşam abi.
Hani lan 556'nızı karşılar dedi.
5 tane
Alt kattakinde vardı baya. Mami al beni.
hani tamam 93 tane de ben de.
I got supplies.
Nova çatışmada biz dayanamadık.
Marked a location.
Nova, ben sana dün ne söyledim kanki?
Abi. Efendim abi.
Bağımsız oyun oynama demedim mi?
Abi şimdi adam görünce dayanamıyorum biraz.
Ay. Az kalmıştı ha Sinan abi.
Kafasını ezip geçecektim de.
Görüyorum.
I got supplies.
Değil, burası boş mu?
Alo, alo, alo.
Alo, alo, alo.
Alo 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 alo.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ne yapalım?
Bıraktığın gibi buradayım. <coughs>
Şimdi kimse yok mu burada? Let us go.
Galiba. Hadi gidelim abi.
Mami.
M4 var la burada.
I got supplies.
Biriniz benim arabaya gelsin abi.
Abi ben M4'ü alayım.
Git al git al git al. Hadi anladım da her şeyi. Bak yelek bile almamışım, oynuyorum resmen ya. Adam bir iki yelek alır.
Sür Poçinki'nin içine içine.
Hadi gidelim dibine dibine.
Seni tehlikeye değil ölüm.
Mami vur.
İbrahim abi seni tehlikeye değil ölümün ta kendisine götürüyorum. Şey atmışlar abi. Şeye giderim.
Vur vur.
O çok uzak ama ya. Sağda da drop iniyor.
Vallahi fark etmez. Drop drop.
Poçinki'de çatışma var.
Fişek atmışlar he.
Let's go. Efendim Mami?
Fişek atmışlar abi.
Abi ciddi misin sen ya? Ben sabahtan beri ne diyorum?
He.
Biz o fişeğe gidelim dedik. Sonra çatışma çıktı dediler. Ona dönüyorlardı bazıları.
Uuu, çöktü abi burada.
Al abi MG'ni al, MG'ni al.
Allah.
Abi gel abi gel abi gel.
Kaldırmadan sıkıyor ha size.
Aynen. Ama hata yaptılar.
Evet, çatıdan sıkıyor. Öl.
Beni şeyler abi.
Dur burada, dur burada. Dur Mami dur. Açıktaydı adam.
Hayır yapma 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 hayır.
Watch out.
Abi vur şunu vur şunu.
Çok yedi çok. Sinan abi biz de gidelim.
Mami
Baydım ben onu ayaklarından.
hemen bineyim arabaya, artısı dediğim yere sür. Arka tarafından gir. Arka tarafından gir.
Sol arka.
Evet.
İkisinin canı da bir. İkisinin canı da bir.
Help!
Oha!
Çatında çatında abi çatında.
İkisi de mi? İki gördüm.
1 1 1. Ay.
Çatımı mı aldım?
Ama parmak.
Kardeş artık onlar lobideler.
Mami'yi kaldır. Ya bu bomba işini yapıyorsun. Mami'yi kaldır bari.
I'm recalling a teammate.
Mami'ye ben parmak atarım.
Thanks.
Senin silah var İbo Kral.
Benim silah?
Sinan abi senin iz bulut mu?
Marked an enemy's death crate.
Ace'i boş ver ya.
Marked an enemy's death crate.
AUK var yani senin silah dediğin.
He. Oynasam mı oynamayacağım ya şimdilik AUK'u.
I got supplies.
Ben Scar'dayım zaten ya. Scar oynuyorum şimdilik.
<clears throat>
6x buldum.
Yo.
Abi boşsa alırım ya.
Gel gel. Ben 4'te de oynarım.
4 4x'ten sıkılıyorum ya.
Sıkıntı yok.
Ya da 4'ü
Neredesin abi?
Yol var.
şuna takak ya. Ne çıktı bunların drop'unda?
Evet. Abi dördün boşta mı?
MK'ları var.
4'e attım yavrum, gel burada.
Hadi let's go let's
Watch out.
Bak burada dipçik var.
go. Dipçik var da M4 yok. Mami var mı onda M4?
Burada uzatılmış var.
Şey Nova.
Yok abi.
Hadi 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 diğer tarafa hadi.
Yok abi. Gel ben seni markete götüreyim abi.
Gerek yok ya. Hadi devam devam. Durma yok. Mami arabanı niye almıyorsun?
Abi canı yok ki araba.
İbrahim abi geliyorum abi.
Rush'a devam hadi durmadan.
Bir şöyle bir bakıyorum ya. Lootlarda işime yarayacak bir şey var mı diye de.
Değil değil. Heh, bu lazım abi.
Sıkarım bak patlatırım arabanızı ha.
Şuradan bir market yapalım ya.
Ya ne marketi devam ya. Ben yelek bile almamışım.
Lan tutamam yok.
Boş ver abi.
Yelek bile almamışım, adam tutamaktan bahsediyor ya.
Boş ver abi, boş ver.
Şu arabayı alalım gel.
Marked a location.
Bize dörtlü var ya, onu kullanmayak.
Baş, bak başka desen yapsana.
Yo.
Başka desen yapsana.
Devam et Mami, devam et devam et. Skula donanılmamıştır bence. Varsa Shelter Farm o civarlarda dolaşıyorlardır.
Bak istersen başka da yapabilirim bunu.
Olur. Bak bu daha iyiymiş. Bir başkası bir başkası var mı abi?
Araba deseni geziyorlar ya. Abi böyle bir ekip mi var?
<laughs> <laughs> Ay.
Mami neden izlemiyorsunuz kanalı?
Abi sen kralsın.
YouTube'dan paylaştım. İzlesin diye arkadaşlar.
Ben YouTube muyum? Resmen koltuğa geç abi. Dışarıdan geçelim.
Başka istiyor mu?
Var mı da abi?
Aa Sinan abi önümüz. Benzin bitti.
Nerede önümüz?
Benzin bitti. <laughs>
Watch out!
Aa iki kişi.
Sür Ömer sür. Killerimizi çalacaklar sür.
Adamı görmüyorum bile.
Killerimiz.
Ayıp ediyorsun abi.
Neredeler?
Help!
Oha.
Açtı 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 abi açtı. Önünü aç önünü aç.
300 metre şeye Mami
İbrahim abi burada bak burada burada.
Göremedim.
arabayı bitir, yakıtını bitirdiğin yere bak ya.
Burada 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 bak. Abi bak arkanda adam.
Benzini patladı.
Abi ben oynatıyorum değil mi sen abi? Ha, ha. Abi bitir artık şunu. <laughs>
Mermiler bitti oğlum, ne yapayım?
Bak kaç metre öteye ben şeyden vurmuşum.
Nasıl ya?
Düşün. Valla burada bir araba var, buna geldim.
İbrahim abi başka var mı?
Başka yok lan, daha ne istiyorsun?
<laughs> Gel abi.
Şu loot'a bak da gel.
Ya boş ver loot'u ya gel abi.
Ya yerim lootunu oyna. Hala lootluyor ya.
Bak git bakayım bari.
Onu bile basmıyoruz biz. Mami şurada bir araba var.
Var mı?
Mami sür Mami. Bak ben yelek kas bile almıyorum.
Köprüye bakalım ya.
Bizim alacağımız killeri adama verdin ya.
Ah be abi.
Bana benzin yok.
Yabancıya gitmedi nasıl olsa. <laughs>
Aleykümselam Mamican.
Aa köprüden araba geliyor.
Vursaydınız kardeşim.
Köprüden araba geliyor abi.
Gördüm gördüm gördüm.
Koş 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 Mami koş.
Araba bas. Aha Sinan abi. Ben Aa,
Abi gel abi gel abi gel. Gel gel.
Adamı kaldırması var lan.
biliriz.
Öldü mü?
Ayıpsın. Acır mı kral? Gene hemen bir şeylik bir maç çıktı.
Ama arabaya çok güzel girmedim mi abi aklıma? <laughs>
Süper. Fişeğimizi de aldık.
Ulan o kadar vurdum da adam bana düşmedi la.
Bana hiçbir tanesi düşmedi abi sen düşün.
Ben de çok. Aa bak işim var. Ne gitmiş.
Ya elma bir
Ne geçti?
Abi. Nasıl oldu?
Fişeğim var ha bu arada, haberiniz olsun.
At gitsin abi burada.
At.
Şu arabayı alalım lan.
Marked a location.
Benzinliğe niye sokuyor?
Dur abi ben bunu bırakmak istemedim şu an.
Aynısı lan arabanın.
Olsun abi gel ya.
Mami dur da havaya <laughs> ateş edeceğim Mami.
Abi biz bunu alalım.
Bende de fişek var.
Gel abi ya. Gel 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 abi.
Beyler.
Geliyoruz hemen yanınıza.
Bende de fişek var.
Nerede atalım? Hemen burada atalım mı? Veya başka bir yere çağıralım millet.
Atın abi ya. Yeri de atın boş ver.
Ben adamları çağırma mantığıyla dedim. Ha şurada atayım ya.
Hatta adam atın hatta.
Aa!
Araba doğru atayım mı abi?
Biz seninle biraz gezinelim abi gel.
Mami hadi yakıt dolmadı. Ama burada ben yakıt bidonu buldum. Gel. Al basayım. Mami adamlardan bak. Kill almaya çalışıyoruz. Ulan adamlar bizden önde gidiyor bak ha.
<laughs> Abi sen.
Bak ateş ediyorlar Mami. Oğlum adam var onların orada.
Bomba atacağım, girme içeriye.
Girmedim.
Oha abi. Abi hile ya işte.
Neredeler?
Help!
Aman
Başka yere attı
Yapma.
la bunlar la.
size.
Kaldırma şurada.
Watch out!
İbrahim abi vurulmasın.
Furi furi arkanızda arkanızda.
Furi çatı mı?
Aşağıda. Dur ya dur. Onu ben öldüreyim.
Gel abi ya gel ya.
Lan kitim yok. Kitim. Bir cam basayım.
O zaman ben öldürmeye gidiyorum abi. Ya bu kadar geldim abi ya.
Mami gel Mami.
Bunları bu yukarıda bir daha vurmuştuk lan.
Abi kill yarışı yapıyorsak ben hepinizden öndeyim şu an.
Kaç?
<laughs> 12.
Hemen Mami geç. Mami direksiyona geç Mami.
Gel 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 abi gel. Ben bu şey İbrahim abiye salıyorum bu arada.
Dur dur.
Bizde salma yok. Mami hepsini bana verecek mecbur. Lan Mami 10
Ha şu oradaki drop'umuza gidelim bari.
Marked a location.
kaldı şurada 11 kişi. Kas yelek almışız, neyse birini vurdum.
Abi, adam lazım, adam lazım bana adam. Kutu boş ver abi.
İbrahim abi bu açıkta bu.
Ne dedim Mami?
Dur. Motoru
Hemen seri bir şekilde.
Sinan sizin kille bizim kill, tamam mı?
Bir yelek alayım. Toplam mı?
Aynen.
Evet toplam.
Ben tek atarım ama.
MG'yi bile çekmiyorum. Hesabı siz biçin.
Bende de 6 tane var.
Tamam 12, 16,
Kaç parası?
18 yapar.
18.
Şu arabayı alalım lan.
Marked a location.
Boş ver abi arabayı.
İbrahim şapka kaç para?
Boş ver.
Mami daha seri. Mami daha seri.
12, 12, 12.
Bırak onları.
Ya.
Sinan abi, Sinan abi.
Kastı bizim bura. Burada garanti birileri var ama nerede?
Hemen arkanızdayım abi.
Oğlum o arabayı biz bıraktık zaten. Mami sanki shelter içi şey gibi, market gibi ya. Ne diyorsun?
Yes.
Hislerimde kolay kolay yanılmam bilirsin. Ya kaç kişi?
Arkadaş olabilir, dikkat et, bunlar da yerde yatıyor abi.
Aa yerde yatıyor.
Allah.
Ya bırak ya.
Aa.
Vermem vermem.
Devam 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 Mami saldır. Hadi başaracağız bu işi.
Abi gel abi. İbrahim abi bırak şunu Allah aşkına.
Daha 7.62 toplamaya çalışıyorum. MG'nin mermisi yok.
Saldır Mami saldır. Ulan araçtan içeri bile girmiyorum artık. Öyle bir hale düşmüşüz. Kasma yok Mami, devam et.
Bastı.
Burası kasıyor. Shelter'ın içi mi acaba ya? Hele gez buralarda Mami.
Ben Prison taraflarına bakıyorum.
Adamla kit yarışı mı yapacağız gene ya?
Abi İbrahim abi vur.
Aa.
Lan git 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 git.
Abi ölürsün.
Ölecekler bence onu.
Yemin ederim adam çekiyorum.
Ama artık bir arabaya değiştirsek mi ki
Ağaçta,
Watch out!
acaba?
ağaçta, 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 ağaçta.
Marked a location.
Oğlum benim ne oldu lan? Adamlar ne bana bakıyor ne vuruyor.
<laughs> Ne abi çaktırma.
Bir şey oldu. Oğlum bunlar ne lan? Bot mu? Oyuncu mu?
Abi çok büyük kafalarını karıştı.
Ömer patlayacağız bak böyle Ömer.
Yok abi sen rahat ol.
Patlasalar kurtarmaz.
Benzin bitti ama.
Mami bizim yakıt da az.
Abi şuna bir desen ver hızlıca lan.
Ama onu çalaydık iyiydi o arabalarını ya.
<laughs> Abi yapma.
Hah, Mami gir onları. Allah'tan patlamıyor. Bak araba.
Bak kurt da yok zaten abi. Vallahi kalırız arada. Mami takip et.
Araç şahıs araçtayken zarar veremiyorsun.
Takip etme lan beni. Takip etme.
Motorla gezelim abi, sende şey var.
Hadi gel. Heh. Mami bu nasıl bir motor lan? <laughs>
Ulan fişek nereye doğru gidiyor lan bu fişek?
Dur takip ediyorum abi ben.
Bizde oyunlar böyle. Full time rush.
Watch out!
O benim takip alanımda şu an.
Oğlum fişeği takip et.
Bak fişeği ben attım lan, siz nereye gidiyorsunuz?
Biz de böyle fişeği takip ediyoruz.
Siz fişeği takip edin.
Mami burada bir motor var ama bizim değil. Devam et.
Neredeler ya bunlar? Aha vallahi.
Nerede dediğin? Aha öyle. Devam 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 devam.
Koş koş koş.
Koş koş koş.
Abi vur şunu. Vur şunu.
Mami çalalım. Buradan çalalım. Görüntü bile yok. 600 metre.
Çok uzaklar. Kandırıyorlar abi.
Aslan abim. Beton yetmez beton.
Nasıl durmuyor da la? Adam bir sağa çeker bir durur. Son bir kişi kaldı. Benzinimiz bitiyor ama.
Son bir kişi kaldı. Biz hala geziyoruz adamı. Ve hala adam ortada yok.
Devam et. Şurada bir araç daha vardı ya.
Watch out!
Değil mi? Onu alalım.
Gördüm gördüm gördüm.
Mami nerede bunlar Mami?
Nasıl
Aha o bunun da şeyi kalmamış.
Onu da biz bıraktık.
Dur bir şey olmaz. Bir tane adam kaldı abi ya. Gel ya, bir tane adam kaldı zaten. Ben o piçin nerede olduğunu biliyorum abi. Buralara hiç bakmadık bak.
Bak şurada bir tane buggy var.
Marked a location.
Onu da biz bıraktık.
Buralara hiç bakmadık.
Mami ne oldu lan ona? Alanı öldüreceğim Mami bizi.
abi.
Beyler bizim 20 kilo oldu.
Biz gariban ya. Kaybettik.
<laughs> Evlerde midir?
Allah dolaşıyorum şimdilik abi.
Ulan neredesin? Neredesin? Mami içinde yok baktım.
Bir kolay.
Ya gitti vurdular ya.
Adam yatıyor abi.
We are number one.
Ama oyunu kime yazdı?
Uy.
Bana yazdı.
Evet.
<laughs> Biz de burada.